Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kâne li beşerin en yukellimehullahu illa vahyen ev min verâi hicab ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Şura suresinin son dersini inşallah okuyacağız. Şura süresi bitiyor. Bugünkü ayette Yüce Allah vahyin kısımlarından bahsediyor. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ اَنْ يُكَلِّمَهُ اللّٰهُ اِلَّا vahyen. Hiçbir beşer yok ki Allah sadece onlarla vahiy cihetiyle konuşmuştur. Yani onlara vahyederek ya ev min vera hicabin, yani bir perde arkasında, tabi burada perde normal bizim bildiğimiz perde değil yani. Yani görmeden söyleyecek zaten biraz sonra. Ev yursile rasulen feyuhye bi iznihi ma yeşâ. Ya da bir elçi melek gönderir. Melek de Allah'ın vahyini peygambere tebliğ eder. Şifahen ona söyler. Yani ve ma sahha li ahadin minel beşeri, hiçbir beşer için sahih değildir ki Allah onunla konuşsun illa vahyen. Yani Allah sadece vahiyle onunla konuşur. Buradaki beşerden murat da peygamberlerdir yani. Yani ey ilhamen. Şimdi buradaki vahiy ilham olarak tefsir etti. Kema ruviye nefese fi ru'i. Yani Hazreti Cibril benim ruh kalbime ne yaptı? Üfledi. Evet. Yani kalbime ilka etti manasında. İlhamen ev ru'yen fil menami, ya da uykuda göstermekten, yani uykuda ona bazı şeyler Allah Teala gösterir. O da iyicene onu beller, anlar. Li kavlihi aleyhisselam ru'yel enbiyai vahyun. Nebilerin rüyaları vahiydir. Ve huve ki emri İbrahim aleyhisselam bi zebhil veled. Mesela Hazreti İsmail'in kurban ettiğini Allah Teala ona rüyasında gösterdi birkaç kere. O da anladı ki bu gerçekten de Allah tarafından ona bir vahiydir yani.
Ev min verai hicabin. Ey ne demek? Yesma'u kelamen minallah. Allah'tan bir kelam işitir. Yani Allah'tan bir kelam işitir. Yani Allah'ı görmediği halde Allah'tan bir kelamı işitiyor. Kema semi'a Musa aleyhisselam, nasıl ki Musa aleyhisselam Allah'ın kelamını işitmişti. Ama min gayri en yubsire sami'u men yukellimuhu. Yani işiten kişi konuştuğu zatı ki Allah'tır, onu görmeden, yani görmeksizin. Ve leysel muradu bihi hicab Allah Teala. Burada murad Allah'ın hicabı, Allah'ın bir perdesi var. O murad değil. لأن Allah Teala la yecuzu aleyhi ma yecuzu alel esami minel hicabi. Yani diyor Allah Teala'ya caiz değildir. Cisimlere caiz olan perdeler haşa Allah'a caiz değildir. O zaman perde olsa perdenin gerisi haşa Allah bir mekanda, perdenin arkası, yani Allah bir mekanla arka plan diyoruz ya, onunla vasıflanmış oluyor. Haşa Allah mekanlardan münezzehtir. Mekandan münezzehtir yani. Peki murat nedir? وَلَكِنَّ الْمُرَادَ بِهِ اَنَّ السَّامِعَ, murad budur. İşiten mahcubun an rüyeti fid dünya. Dünyada Allah'ı görmekten engellenmiştir, mahcuptur, perdelenmiştir yani. Allah'ı göremez. O manada. Yoksa bir perde var. Perdenin gerisinde Allah Teala konuşuyor. Bu şekil düşünmemek, tasavvur etmemek lazım. Yani hakikatin Allah bilir yani. Biz bilemeyiz yani şimdi. Min veray hicab. Yani Allah'ı görmeksizin maksat odur. Allah'ı görmeksizin Allah ona ne yapar? O kelamını, vahyini işittirir. Ev yursile rasulen, ey yursile meleken. Allah bir meleki gönderir. Resul dedi yani elçi melek. Feyuhiye eyil meleku ileyhi ile Resul yani ya. Melek Resul'e ne yapar? Vahyi ilka eder. Ve kile vahyen. Şimdi biz vahyi ilham ya da rüya diye tefsir ettik. Bir görüşe göre bu vahiyden murad nedir? Kema evha ila rusuli bi vasıtetil melek. Yani melek vasıtasıyla peygamberlere vahiy etmek manasında. Ev yursile rasulen ey nebiyyen. Buradaki o zaman yursile rasulen nasıl? Ey nebiyyen kema kelleme umemel enbiyai ala elsinetim. Demek ki buradaki Resul'den murad Nebi'yi gönderir. Yani birinci manada Resul'dan, yani birinci manaya göre Resul'den murad melekti. Ama buna göre Resul'den murad Nebi'dir. E peki Nebi nasıl gönderiliyor? Nebi ümmetlerin diliyle gönderiliyor ve onlara vahiy tebliğ ediyor yani.
Ve vahyen ve en yursile, şimdi terkibe girecek. O bitti. Şimdi burada demek iki görüş nakletti. Tabi farklı görüşler de vardır. Onlar arasında zayıf olduğundan dolayı onlara değinmedi. Ve vahyen ve en yursile, bu vahyen ve en yursile masdarani. En yursile de eni masdariyedir. Masdar irsal manasında. Vaki'ani mevki'al hali. Hal makamında vaki olmuşlar. لِأَنَّ en yursile fi mana irsalen ve min varai hicabin zarfun. Min varai hicab da zarftır. Vaki'un mevki'al hali. O da hal yerinde vaki olmuştur. Hal makamında gelmiştir yani. Ke kavlihi ve ala cunubihim. Bu ve ala cunubihim de Ali İmran suresine geçiyor. Ali İmran 191. ayet. Kıyamen ve ku'uden ve ala cunubihim bak. Kıyamen ku'uden haldır, ala cunubihim de haldır. Onun gibi. Peki takdir nasıldır? Ve takdir. Ve ma sahha en yukellime ahaden. Allah hiç kimseyle konuşması sahih değildir illa. Ancak bu cihette sahihtir. İlla muhiyen, vahyetme cihetiyle, vahyettiği halde. Ev musmi'en min vara'l hicabin, ya da görmeden kelamını işittirir. Yani karşı taraf görmeden, yani haşa Allah. Yanlış anlaşılmasın yani. Der ki Allah. Karşı taraf görmeden, yani Allah'ı görmeden Allah Teala ona Musa Aleyhisselam gibi kelamını işittiriyor. Ev mursilen, ya da gönderdiği halde. Yani bir elçi gönderdiği halde ancak ne yapar? Vahyeder. Evet. Ve yecuz en yekunel mana. Mana bu şekilde olabilir. Ve ma kana li beşerin en yukellimehullahu illa bi en yuhiye. İlla bi en yuhiye ev en yusmi'a min vara hicab ev en yursile rasulen. Ve huve ihtiyarul Halil. Halil bunu takdir ediyor. Halil bunu takdir ediyor. O zaman mastar hal makamında vakı olmuyor Halil'e göre. Sibeveyhi de bunu tercih ediyor. Çünkü Sibeveyhi'ye göre en ve fiili muzari mastar tevilinde halin yerinde vakı olamaz yani. O yüzden onlar bu şekilde ne yapıyorlar? İhtiyar ediyorlar. Tabi bu nahiv kitaplarında bu konuya bakılabilir. Hal bahsinde. Bu geçiyor zaten. Ev yursile rasulen feyuhi ev yursilu rasulen, bir kıraate göre ev yursilu bizim nuskamızda, yani Hafs'ın rivayetinde yursiledir. Ama bir kıraate göre yursilu rasulen. Yursilu okumuşlar. Bir rafi nafi ala takdiri ev huve yursilu. O zaman orada bir huve takdir ediyor. Evet.
Bi izni yani biiznillah. Ma yeşâ'u minel vahiy. Vahiyden dilediğini ne yapar? Allah Teala bu üç vecihle iletir. İnnehu aliyyun yani kahirun fela yumana'u. Asla karşı konulmaz ezici bir üstünlük üstüne sahip olan. Hakimun yani musibun fi akvalihi ve ef'alihi fela yu'aradu. Ona muarada edilmez. Yani onun hükmüne karşı konulmaz, gelinmez yani. Musibun fi ef'alihi, akvalihi ve ef'alihi fela yu'aradu. Evet. Allah'a kimse muarada edemez. Ve kezalike yani kema evhayna ila rusuli kableke ev ya da kema vasafna leke evhayna ileyke yani ihaen kezalike. Neyi vahyettik? Ruhan min emrina. Evhayna ileyke ruhan min emrina. Evet. Yuridu ma uhiye ileyhi. Yani ona vahyedilen, ruhan min emrina yani peygamberimize vahyedilen Kur'an-ı Kerim. Peki Kur'an-ı Kerim'e niçin ruh denilmiş? لِأَنَّ الْخَلْقَ يَحْيَوْنَ بِهِ ف۪ي دِينِهِمْ. Dini hususlarda mahlukat o vahiyle ne yapıyor? Yani Kur'an ile hayat buluyor. Kema yahya cesedu bir ruhi. Nasıl ki ceset ruh ile hayat bulduğu gibi efendim mahlukat da dini hususlarda o Kur'an ile ne yapıyor? Hayat buluyor yani. Diriliyor yani. Ma kunte tedri mel kitabu velel iman. Diyor sen bilmezdin. Kitap nedir? İman nedir? Bunu bilmez yani. Mel kitabu. Kitap nedir? Velel iman. İman nedir? Bu ma kunte tedri el cümletu halu minel kefi ileyke. Yani bu halde, yani sen şu halde idin. Bilmez bir halde idin. Mel kitap. Yani Kur'an nedir? Velel iman. Tabi imandan murat şerai'uhu. İmanın yani tafsilatı. Evet. Yani salat gibi, oruç gibi, zekat gibi ve diğer imanın tafsilatları, alametleri yani. Çünkü bunlar kişinin mümin olduğunu, kişi namaz kılarsa demek ki bu insan mümindir bak. Namaz alamet oluyor imana. Yoksa şöyle bir işgal varid olur. Yani iman nedir? Çünkü peygamberler vahiy gelmeden önce de imanlı idiler. Yani iman dediğimde tasdik, Allah'a kalben Allah'ın varlığını kabullenmişlerdi. O yüzden buradaki imandan murat şer'i ehu diye tefsir ediyoruz. Yani imanın alametleri, tafsilatıdır, tefasilehu bazen diyorlar. Salat, zekat gibi.
E velel imanu bil kitabi ya da kitaba imanı, yani imandan murat kitaba iman etmeyi bilmezdin yani. لِأَنَّهُ اِذَا كَانَ لَا يَعْلَمُ بِأَنَّ الْكِتَابَ يَنْزِلُ عَلَيْهِ. Diyor Efendimiz kendisine kitap indiğini bilmese lem yekun alimen bizalikel kitap. O zaman bu kitabı bilmezdi yani. Evet. Tabi bu görüşler zayıftır. وَقِلَ الْاِمَانُ يَتَنَاوَلُ eşyâe. Bu Zemahşeri'nin görüşüdür. Diyor ki iman bazı şeylere tenavül eder. Bazı şeylere ne yapıyor? Tenavül ediyor. Ba'duha o şeylerin bazısı et-tariku ileyhi alaklu. Yani o şeylerin bazısına ancak akıl yoluyla insan ulaşabilir. Yani o da nedir? Allah'ın tasdiki. Yani insan Allah'ı tasdikle akılla ancak Allah'ı tasdik eder. Yani şeriat gelmese bile insan Allah'ı aklıyla bulması gerekir. Ve ba'du et-tariku ile sem'u. Mesela namaz, zekat gibi bunun yolu da bu iman bunlara şamildir. Bunu bilmenin yolu da semi'tir. Yani ancak bir Allah tarafından peygamberimize ne yapılacak? İşte bunlar emredilecek. Peygamber de ümmetine bunu bildirecek. Bak bunların bu namaz, zekat, hac gibi bu gibi ibadetleri bilmenin yolu işitmedir. فَعَنَ بِي مَتَّرِقُ اِلَيْ السَّمْعُ دُونَ الْعَقْلِ. Buradaki murat diyor o namaz zekattır diyor. Akıldan değil yani o iman değil yani. Evet. İşte Zemahşeri o işkala dediğimiz gibi işkale def ediyor. Yoksa diyor sen imanı bilmezdin. Yani maksat o semi yoldan gelen şeyler mi? Hani ben sana bunu vahyetmezsem sen bilmezdin. Yoksa iman Efendimiz tasdik yani akılla bilinen imanı Efendimiz biliyordu yani. وَذَاكَ مَا كَانَ لَهُ فِيهِ ilmun hatta kesebe bil vahiy. Evet. Diyor vazake yani bu semi' yoluyla bilinen şeyler diyor ma kana lehu fi ilmin. Efendimizin onun hakkında bir ilmi yoktu ki hatta kesebe bil vahiy. Ancak vahiy yolu onu kesbeder. Allah ona namazı, zekatı, orucu vahyeder. Efendimiz de onu anlar, kesbeder ve bu şekilde bilir. Velakin cealnahu. Şimdi bu hu zamiri kime racidir? Kitaba mı, imana mı? Şimdi ona geçmeden bazı alimler bu imandan salat, namazı tutuyorlar. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانَكُمْ. Allah yani sizin namazınızı, salatınızı zayi etmez. Hani önceden Mescid-i Aksa doğru namaz kılınıyordu. Sonra Kıbleye, Mekke'ye dönme emri gelince şimdi sahabeler dedi ki ya önceki namaz kıldığımız namazlar acaba onlar boşa mı, zayi mi oldu? Allah Teala ayet indirdi. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانَكُمْ. Allah sizin imanınızı zayi etmez. Çünkü namaz da imana delalet ediyor. Kişinin mümin olduğuna delalet ediyor. Sanki namaz bir cihetten imandır. Bazı alimler de öyle diyor yani. Yani sen Kur'an'ı bilmezdin, namazı bilmezdin. Yani namaz nasıl kılınır, namaz nedir, hakikati nedir onu bilmezdin diye tefsir edenler de var. وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ, şimdi cealnahu zamir, eyl kitabe. İmam Nesefi kitaba gönderdi. مَا كُنْتَ تَدْرِ مَلْ kitab وَلَلْ imanu. Normalde en yakın imandı ama İmam Nesefi kitaba gönderdi. Çünkü nuren nehdi bihi men neşa min ibadina. O Kur'an ile Kur'an'ı bir nur yaptık. Onunla, onun vasıtasıyla biz kullarımızdan dilediğini ne yaparız? Doğru yola ulaştırırız. Evet. Gerçekten de öyledir. Yani bu mütebadir da yani ceannahu buradan kasıt Kur'an'dır yani. Kur'an'dır. O yüzden zamirim yoksa velakin ceannahuma demedi. Normalde müfret gelmesi gerekirdi. Çünkü iki şey geçti. Kitap, iman. Ama bazı alimler diyor ki kitapla iman aynı şeydir. Aynı şey olduğundan dolayı Allah Teala zamiri müfret göndermiştir diye tevil edenler de var. Ama İmam Nesefi kitap diye tefsir etti, tevil etti. Evet. Gene Allah bilir yani Allah alem yani diyeceğiz. Ayetlerin yani gerçek manalarını Yüce Rabbimiz inşallah kıyamet gününde bizlere inşallah zahir eder, açıklar yani. Keşfeder. Şimdi biz tefsire göre okuyoruz. وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ bazıları da imana da gönderiyor. Yani biz bu imanı kıldık. Nur, imanı birini yaptık. O imanla ne yapıyoruz? Kullarımızı, o imanı kullarımızın kalbine, dilediğimizin kalbine atıyoruz ve o şekilde yolunu ne yapıyor? Buluyor. Ve inneke letehdi yani leted'u ve kurye bi yani leted'u da okunmuş bir kıraate göre. Neye davet ediyorsun? İlâ sırat-ı müstakim, eğil İslam yani İslam'a davet ediyorsun. Müstakim yol yani İslam'dır. Sen İslam'a çağırıyorsun. O sırat-ı müstakim ondan bedel de siratillahi bu bedeldir. Ellezî lehu mulku ellezî lehu Allah ki lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Milken ve mülken ve abiden de diyor ve halkan diyorlar bazen. Hani bütün gökteki ve yerdeki ne varsa hepsi Allah'ın mülkündedir. Onun tasarrufundadır. Sahibi O'dur. Ela ilallahi tasirul umur. Dikkat edin. Bütün işler sadece Allah'a döner. Ve huve vaidun bil cahim. Ne demek Allah'a döner? Yani demek ki Allah'a döneceksiniz. İyi olan cennetten, kötü olan cehennemden mükafat görecek. Huve vaidun bil cahim, bu kafirlere, ve vaadun bin naim de bu da müminlere. Çünkü hepimiz Allah'a döneceğiz. Allah da yaptığımız işlere göre bizi ne yapacak? Bize mükafatını verecek. Şimdi bir ayet vardı. Onu okuyayım buradan. Ev men kana meyten, bu En'am suresi 122. ayet. Bizim bu velakin cealna nuren nehdi, onu bir tefsir mahiyetinde. Ev men kana meyten fe ahyaynahu, ölü olan kişiyi fe ahyaynahu, biz onu dirilttik. Ve cealna lehu nuren, ona bir nur kıldık. Yemşi bihi, o nur ile yürüyor finnas, insanlar arasında. Kema mesel fi zulmati leyse bi harici minha. Onun gibi midir yani? Yani karanlıklar içinde kalıp da bir türlü o karanlıklardan çıkamayan, kurtulamayan kişi, ölü iken dirilttiğimiz ve onun insanlar arasında onunla yürüdüğü bir nur ona kıldığımız kişi bir olabilir mi? Olamaz tabii. Bak burada da aynıdır yani. Fe ahyeynahu, Allah ne yapıyor? Diriltiyor. Ve cealna lehu nuren, ona bir nur veriyor Allah. Yemşi bihi finnas. Tabi Allah nasıl bir nur veriyor, nasıl oluyor? Gerçekten insan orada tavakkuf etmesi lazım. Teslimiyet gösterecek ama hakikatinde Allah'a havale edecek. Diyelim inşallah. Ve sallallahu ve bu Şura suresini inşallah bitirelim. Gelecek dersimizde inşallah Fetih suresinden okuruz. Ya Nesefi ya da Beydavi tefsirinden bakayım hangisi uygunsa inşallah onu o tefsirden okumaya gayret edelim. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.